Trafikle ilgili iki önemli çalışmamız var. Birincisi Halepli Bahçe'den Haşimiye Meydanı'ndan Divan Yolu'na olan trafikte yeni bir düzenleme yapacağız. Bununla ilgili uzun tartışmalar sonunda bir proje hazırladık. Bunu özellikle Divan Yolu'nda Haşimiye'deki esnafımızla paylaşarak önümüzdeki günlerde onların da görüşlerini alarak ona göre revize edip uygulamaya sokacağız. Yeni bir trafik yönetimi getiriyoruz. İkincisi 11 Nisan'ın altındaki 35 metrelik yolun açılması için 300'ün üzerinde konutun yıkımını sağladık, kamulaştırdık hamdolsun. 35 metrelik yolu da süratle yaparak halkımızın hizmetine sunacağız. Bunlardan daha önemli olan ise 3 tane kavşağımız var. Olmazsa olmazımız Sırrın, Akçakale Çevik kuvvet kavşakları. Bunların da projeleri bitti. İhale için Ulaştırma Bakanlığımızla görüşüyoruz. İnşallah 2015'te temellerini attırırız. Ayrıca Kuzeybatı çevre yolumuzda çok önemli bir projemiz. Bunun da ihale edilip yapılması için Ulaştırma Bakanımızla görüşmelerimiz sürüyor. İnşallah yapacağız. Gene önümüzdeki dönemin önemli projelerinden birisi Çevik Kuvvet'ten otobana kadar tüm Karaköprü geçişinde yolun 50 metreye çıkarılması, iki yan yolla, toplayıcı yolla ve alt yolla yolun genişletilmesi, alt geçitlerle de Karaköprü trafiğinin ana yoldan olan yükünün alınmasının sağlanmasıdır. Bir başka projemiz ise Maşuk'tan aşağı Karaköprü'ye bir bağlantının yapılmasıdır. Gene Karaköprü'de ikinci 35 metreyi asfaltlatma çalışmalarımız hem kendi ekiplerimizle sürüyor hem de aynı zamanda orayı ihale ediyoruz. İnşallah orayı da yaparak Karaköprü'yü ayrıca rahatlatacağız. Bunun dışında Süleymaniye bölgesinde ve Eyüp Peygamber bölgesinde alternatif yollar içinde fizibilite çalışmalarımız devam ediyor. Şu anda 18 tane yeni otobüs alıyoruz. 4 tane ona ek körüklü otobüs almak üzere arkadaşlar hazırlık yapıyor. 18 otobüsümüz 15 gün içerisinde hizmete girecek. Bunlarla da otobüs filomuzu güçlendiriyoruz. Ayrıca biz göreve geldiğimiz sırada siparişi verilen 34 tane otobüsün de ücretlerini biz ödüyoruz. Bunların yarısı biz göreve geldikten sonra gelmişti. Bunların da borçlarını ödüyoruz. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde trafik bakımından da şehrimizde inşallah önemli bir rahatlamayı sağlayacağız. Alternatif yollarla güçlendirilen otobüs filomuzla.